Saygıdeğer halkımız, AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, davetsiz olarak gittiği Suudi Arabistan'da kendisini valiye karşılatan ciğeri beş para etmez, Arap dünyasında bile lakabı testereciye çıkmış olan Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman adlı insan sefaletini devletler arası ilişkilere hakim olan mütekabiliyet ilkesi gereği Ankara valisine karşılatması gerekirken bu Amerikan kuklasına üst düzey protokol uygulanıyor, müzikli ziyafetler veriliyor. Amaç ne? Açık. ABD emperyalist haydudunun buyruğuna uymak, Suudi alçaklarından 3-5 dolar dilenebilmek. İşte bunun için Türk yargısını yok saydılar ve testereci Suudi Prensi Selman'ın emriyle katledilen Cemal Kaşıkçı'nın davasını İstanbul Çağlayan Adliyesi'nden alıp tüm dosya ve bilgi ve belgeleriyle birlikte Suudilere teslim ettiler. Artık AKP'gillerin ve reisinin bir klasiği haline gelen vermem, göndermem, hesabını verecekler, katiller sözlerinin bütün hepsini de yalayıp yuttular. Bu AKP'giller ve reisinin Suudilerden gelmesini umduğu 3-5 dolar için diz çöküşüdür. Bu durum ulusal hiçbir değer taşımayan Orta Çağ'ın ümmetçisi, tefeci bezirgan sermayenin günümüzdeki temsilcisi AKP'gillerde onurun, arlanmanın, utanmanın zerresinin teşekkül etmediğinin göstergesidir. Bir kez daha kesince ortaya çıktı ki AKP'giller ve reisi kendi halkına karşı ejderha, dışarıda ABD ve Avrupa Birliği emperyalistlerine, Suudilere, Katarlara, Birleşik Arap Emirliği'ne kuzu. Onur yaşamdan değerli bulan en vatansever, en halksever parti olarak haykırıyoruz. Türkiye'yi bu durumlara düşürmeye hakkınız yok. AKP'giller ve reisinin ülkemizi düşürdükleri bu içler acısı durumu da kayıt altına aldırdık. Başta Recep Tayyip Erdoğan gelmek üzere Türkiye'nin onurunu yaralayan bu müzikli ziyafete katkı sunanlar hakkında Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama ile temel milli yararlara karşı faaliyette bulunmak için yarar sağlama suçlarını işledikleri için suç duyurusunda bulunduk. Saygılar sunarız.